Cumartesi Beyi Sosyal Lig kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta yine birbirinden zor maçlar var. Arkadaşlar bu program sizin samimiyetinize, sizin sevginize inanarak yaptığımız program. Bu program sizinle beraber güzel. Bizi izlemeniz güzel. Her şey çok güzel. Biz çok mutluyuz. İyi ki bizi sizler izliyorsunuz diyorum. Oyuncu seçimlerine geçmeden önce bizi YouTube'dan ve Telegram'dan takip edebilirsiniz. Bu videonun açıklama kısmında ve şu an ekranlarda da görülüyordur muhtemelen. Ve bu videonun yorum kısmında tüm sosyal medya hesaplarımızı yazıyoruz. Oradan bizi takip edebilir ve abone olabilirsiniz. Hemen zaman kaybetmeden oyuncu seçimlerine geçelim. Bu hafta kim başlasın? Hanginiz başlamak ister?
Fark etmez bana.
Yağmur bu 10. haftada yüksek puan aldı. Pası direkt oraya atalım bence. Buyur Yağmurcuğum, sen başla.
O zaman Yağmur, senin oyuncu tercihlerine başlayalım.
Oyuncu tercihlerimde kaleden başlıyorum. Kalede Uğurcan Çakır Trabzonspor'dan. Uğurcan Çakır. Antalyaspor'dan da Alperen Uysal. Yani aslında Bofen de olabilir. Şimdi Bofen'in sakatlığı vardı. Geçti mi geçmedi tam olarak emin değilim. O da oynayabilir. Şimdi ilk maç olduğu için, Antalyaspor'un maçı ilk maç olduğu için hani kadrolarımızda göreceğiz. Ona göre tercihlerinizi yapabilirsiniz izleyicilerimize söylüyorum bunu. Sakatsa Alperen Uysal, kadroda kimi gördüyseniz ya Bofen ya da Alperen Uysal'ı koyabilirsiniz. Defansa geldiğimde Antalyaspor'dan Bünyamin Balcı, Trabzonspor'dan Bartra, Karagümrük'ten Caner Erkin, Galatasaray'dan Sacha Boey. Bünyamin Balcı ve Caner Erkin asistleriyle ön plana çıkacağını düşünüyorum. Geçen hafta da Caner iki asist yaptı. Hani bu hafta da asistlerle puan getireceğini düşünüyorum bizlere. Bünyamin'in de Antalyaspor İstanbulspor'la oynuyor yanlış hatırlamıyorsam. O da ortalarıyla, yani hücuma katkılarıyla, ortalarıyla asist yapacak ve puan getireceğini düşünüyorum bizlere. Orta sahaya geldiğimde Adana Demirspor'dan Belhanda, Antalyaspor'dan Fernando'nun sakatlığı geçen hafta oynamadı sakatlıktan dolayı. Bu hafta ya Freddy ya Fernando, ikisinden biri, hangi sakat hangisi şeyse sakat değilse, hangisi ilk 11'de ise ona göre tercih yapabilirsiniz. Trabzonspor'dan Trezeguet, Karagümrük'ten Borini, Ankaragücü'nden Berissi.
Belhanda geçen hafta performansını devam ettirir bu haftada. Yani 2 asist, 1 gol, 2 asist yapmıştı. Yani bu hafta da Konyaspor'la oynuyor Adana Demirspor gerçi ama yani yine Belhanda'dan ve Adana Demirspor'dan bir katkı, skor katkısı bekliyorum ben de. Forvet'e geldiğimde Antalyaspor'dan Haji Wright, Fenerbahçe'den Valencia, Galatasaray'dan Icardi, Trabzonspor'dan Umut Bozok. Bunları tercih ediyorum. Haji Wright İstanbulspor karşısında gol ve goller atacağını düşünüyorum. Hatta ben biraz daha şey yapayım, abartayım. Hat-trick bile bekliyorum belki. Hani bir 3 gol bile atabilir.
Tam içimi okudun Yağmur. Kesin hat-trick yapar diye düşünüyordum ben de.
<laughs> Aynen. Yani tam onun maçı İstanbulspor karşısında. Çünkü İstanbulspor biraz daha düşük kalitede diyeyim bir takımda olduğu için hani kendi bir yere kadar gelebiliyorlar. Antalyaspor'da kaç haftadır kazanamıyor. Tam onların maçı diye düşünüyorum. Tam Haji Wright'ın maçı diye düşünüyorum. Yani gol ya da goller atacağını düşünüyorum. Benim kadro tercihlerim bu kadar.
Ben devam edeyim hemen isterseniz. Benim 11. haftadaki kaleci tercihlerim birinci sırada Galatasaray'dan Muslera, ikinci sırada Alperen Uysal veya Boffin diyorum. Antalyaspor'dan iki isim söyledim çünkü Yağmur'un da demin dediği gibi 11. haftanın açılış maçı Antalyaspor İstanbulspor maçı. Antalyaspor'un kalecisi kim olacağını göreceğiz. O yüzden işimiz biraz daha kolay olacak. Hangisi kaleyi korursa bu hafta onu banko kalemde seçmeyi düşünüyorum. Yine Muslera'nın da kesinlikle gol yemeyeceğini düşündüğüm için Muslera'yı aldım. Defans tercihlerime geçtiğim zaman ise Galatasaray'dan Sacha Boey, Antalyaspor'dan Bünyamin Balcı, Kasımpaşa'dan Hadergjonaj, Karagümrük'ten Caner Erkin ve yine Galatasaray'dan Abdülkerim Bardakçı'yı seçiyorum. Burada bir isme dikkat çekeyim hemen. Kasımpaşa'dan Hadergjonaj. Birçok yerde görüyoruz, yorumlar okuyoruz. Bana en güzel gelen bir yorum vardı, en farklı gelen bir yorum vardı. Hadergjonaj bu takımın penaltıcısı. Atıyorum 2 gol yeseler bile dakika 80'de bir penaltı olur. Hadergjonaj gol atar penaltıdan ve 7-8 puanı çok rahat getirir. Hadergjonaj mutlaka kaçırılmaması gereken bir defans oyuncusu diye düşünüyorum. Onun haricinde Bünyamin Balcı bu hafta skor katkısı bizlere verebilir. Artı puanlar <clears throat> kazandırabilir diye düşünüyorum. Bir sürpriz ismim var. Abdülkerim Bardakçı. Yani bu hafta sanki bir yan top veya kafa topu gibi güzel bir gol bekliyorum ondan. Yani içime sindi sadece bu. Bunda da kadromu almak istedim. Tamamen sürpriz olarak.
Orta saha tercihlerime geldiğim zaman ise Trabzonspor'dan Bakasetas, Galatasaray'dan Sergio Oliveira, Antalyaspor'dan Fredi, Karagümrük'ten Borini, Adana Demirspor'dan Belhanda ve sürpriz olarak Kayserispor'dan Mensah. Burada yine Antalyaspor'dan bir oyuncuya dikkat çekiyorum. Fredi. Çok değişik bir isim Fredi. Yani dikkat çekiyor. Her an her şeyi yapabilir. Geçtiğimiz haftadaki maçlarda 2 gol birden atmıştı mesela. Geçen sene de çok güzel oynamıştı. Ben bu maçta özellikle Antalyaspor'un kazanması gereken bir maçta Fredi'nin kendini ön plana atabileceğini düşünüyorum. Yine Sergio Oliveira Galatasaray'dan. Geçen hafta oyuna sonradan girdi. Ya bence böyle bir oyuncunun yedek kalmasına şaşırıyorum. Bu hafta mükemmel bir oyun sergileyeceğini düşünüyorum ve Galatasaray'ın galibiyete ulaşacağını düşünüyorum. Zaten iki takıma clean sheet olarak görüyorum. Biri Galatasaray, biri Antalyaspor. Diğer tüm maçlar sanki böyle bir karşılıklı gol olur gibi hissettim ben. Sürpriz ismimde Mensah demiştim zaten. Mensah'ın neler yapacağını göreceğiz.
Tolgacığım forvet adaylarına geçmeden önce bir araya girmek istiyorum şimdi.
Evet. Tabii tabii adam.
Kaç hafta önce Alanyaspor İstanbulspor maçı vardı. Herkes Alanyaspor'u favori görüyordu. O da cuma maçıydı, açılış maçıydı.
Evet.
Evet.
Herkes yüklenmişti. <clears throat> Hatta biz bile videolarda demiştik hani Alanya'dan sürekli alın ama yine İstanbul, yine Antalya, <laughs> yine patlamasın çünkü İstanbul patlatıyor biliyorsunuz. Hani inşallah öyle bir şey olmaz.
Ben bu hafta Antalyaspor'un farklı galip geleceğini düşünüyorum arkadaşlar.
İyi hadi bakalım.
Hani içim Evet.
Ya içinden geçenleri de tabii. Aynen öyle.
Hem hissiyatım hem de istatistiklerde bunu söylüyor zaten ama burada önemli olan arkadaşlara hani güzel bir şeyler önermek. Elimizden geldiği kadar arkadaşlara yardımcı olmaya çalışıyoruz biz de. Hani elimizden ne gelirse artık. O zaman forvet adaylarıma geçeyim madem. <laughs>
Tabii tabii buyur. Estağfurullah.
Forvet adaylarımda Antalyaspor'dan Haji Wright, Trabzonspor'dan Umut Bozok, Karagümrük'ten Mbaye Diagne, Galatasaray'dan da Icardi. Burada iki isme dikkat çekmek istiyorum. İlki Yağmur'la ortak. Yağmur'un dediklerine katılıyorum. Yani Haji Wright'tan ekstra bir performans bekliyorum. Yani belki de sezonun konuşulacağı maçta Haji Wright çok konuşulacak diye düşünüyorum. Yani 2 gol, 3 gol bekliyorum en az. Hani bu da hissiyatım benim, öyle söyleyeyim. Yağmur gibi düşünmüşüz, beraber düşünmüşüz. İkinci önerebileceğim, böyle öne çıkartacağım futbolcu ise Icardi burada. Geçen hafta çok etkisiz oynadı ama Galatasaray bu hafta kendi evinde farklı oynayacaktır. Yani Okan Hoca da gereken dersi vermiştir oyunculara.
Yine Icardi'nin de gol veya goller atacağını düşünüyorum. Benim oyuncu tercihlerim bu haftalık bu kadardı. Evet Ademciğim, senin bu hafta oyuncu tercihlerin neler?
Teşekkür ederim Tolgacığım. Ben de kaleci adaylarımda başlayayım. Öncelikle tabii ki Muslera tercihidir herhalde. Galatasaray'ın gol yemeyeceğini düşündüğümden dolayı Muslera'yı tercih ediyorum. İkincisi ise Valerien Ismael'in son maçı olduğu için Ersin Destanoğlu'nu koyacağım artık. Risk alacağım. <laughs> Sebebi ise gol yemeden Hatay'dan galip gelerek döneceğini düşünüyorum. Eğer tam tersi olursa Valerien Ismael'i bu yönetim kesinlikle yollayacağını hani öngördüm. Artı bir de bu hafta baktım biraz yönetim kurulu toplantısı varmış. Yani bir olumlu şekilde Valerien Ismael'le devam kararı alınmış. Ama ne olursa olsun Valerien Ismael bu maça farklı hazırlanacağını düşünüyorum ben. Yani inanılmaz top oynatacak ve Hatay'a böyle farklı geleceğini düşünüyorum. Onun için kadrom çoğunlukla Beşiktaş olacak. Yani onun için hani evet dinliyorum Yağmurcuğum, buyur.
Ademciğim. Valerien İsmail'e son maçı dedin ama farklı galibiyet alacak diyorsun. Son maçı dedin. Onu anlamadım ben.
Tam işte riski olacak. Ben şimdi Valerien İsmail'in teknik direktör anlamında Beşiktaş'a inanılmaz bir şey kattığını düşünmüyorum.
He.
Ondan
Onu ben de düşünmüyorum.
dolayı Valerien İsmail'in bir tarafında hani gitmesini istiyorum ama tam tersi olacağını da düşünüyorum. Hatay tam öyle bir takım. Onun için direkt Beşiktaş'tan alacağımı şey yapıyorum.
Hı hı.
Kalecisi olsun, savunması falan. Gerçi diğer tercihlerimi de söyleyeceğim. Neyse uzatmayayım. Valerien İsmail'i artık 11. haftada yollayacağımızı düşünüyorum artık.
<laughs>
Savunma adaylarıma geçecek olursak da sizin de dediğiniz gibi Bünyamin Balcı asist özelliğiyle ön plana çıkabilir. Ayrıyeten Ömer Toprak bu Antalyaspor'un vazgeçilmez stoperler adayı arasındadır Ömer Toprak. Özellikle Borussia Dortmund performansında bayağı bir kafa golü vardı kariyerinde de. Onu da arkadaşlar değerlendirebilirler. Bütçesi uygun. Bu sene kaçırdığımız, bu hafta daha doğrusu Caner Erkin. Yani Caner Erkin'i sürekli kadroya aldık, çıkardık, kadroya aldık, çıkardık. Bu hafta da bir şey yaparsa artık çok üzülürüz. Onun için Caner Erkin'i tercih edeceğim. Beşiktaş derbisinde Victor Hugo'nun performansını çok beğendim. Özellikle yan toplarda çıkıyor, vuruyor. Hani kafa toplarında birebirleri çok iyi. Victor Hugo'nun bu maçta bir şekilde bir tık bir şey yapabileceğini düşünüyorum. Diğer adayım Kazımcan. Galatasaray'ın artık değişilmez sol beki olacağını düşündüğümden dolayı Kazımcan bir şekilde hani ortaları falan var. Bayağı da beğendim son maçında. Kazımcan olabilir. Bütçesi de uygun. Diğer adayımsa Tayyip Talha Sanuç. Beşiktaş-Trabzon derbisinde Beşiktaş inanılmaz orta açtı. Yani sayısını hatırlamıyorum. İstatistiklerine baktım.
33 orta.
Öyle mi Yağmurcuğum?
33. Hı hı.
Doğrudur.
Ben baktım 33 orta açmış.
Ondan dolayı Tayyip Talha Sanuç bir şekilde eğer ortaları sürekli açarsa Tayyip Talha sıkıştırır yani. Almayan arkadaşlar da pişman edebilir. Ben atacağım yani bu hafta yine Tayyip Talha Sanuç bir şekilde olacak kadrolarımda. Orta saha tercihlerim ise Borini Karagümrük'ten, Trabzonspor'dan Trezeguet, Adana Demir'in Adana Demir kimle oynadı bakıyorum. Konya, evet.
Konyaspor.
Konyaspor.
Konya'yla gol atabileceğinden dolayı Onyekuru'yu tercih ediyorum. Ve sürpriz orta saha tercihim ise aslına bakarsanız sürpriz değil de benim için Juan Mata bir şekilde bir asist, bir şekilde bir free kick, bir şekilde bir şey yapabilir Icardi'ye. Juan Mata'yı tercih edeceğim bu hafta. Galatasaray'ın da yeneceğini düşündüğümden dolayı. Ve şöyle bir baktım. Orta saha aslına bakarsanız biraz kısıtlı ben buldum. N'Koudou'nun kesinlikle oynayacağını düşündüğümden dolayı N'Koudou da bir şey yapabilir Hatay'a karşı. Forvet adaylarım ise sizin efendim.
Ademciğim, forvet adaylarına geçmeden önce ben de sana bir soru sormak istiyorum.
Tabii efendim.
Sen Onyekuru dedin galiba. Yanlış anlamadım değil mi?
Evet, Onyekuru. Kart ceza.
Yağmur'la
Kart cezalısı.
ben de evet Belhanda'yı seçmişiz.
Heh.
Sence tabii Onyekuru'yu seçtin ama neden Onyekuru'yu seçtin? Mesela biz Belhanda'yı seçtik. Hani son haftalarda bir performansı yüksek. Hani onu da öğrenirsek belki bizim de gönlümüz Onyekuru'ya <laughs> kayabilir.
Ya şöyle diyeyim, aslına bakarsanız Onyekuru'yu seçme sebebim Konyaspor'un sağ beki biraz daha ağır geliyor bana. Ahmet Oğuz.
Ahmet
Bu
Ahmet Oğuz.
Oğuz.
sene geldi. Ondan dolayı hani Adana Demir biraz aslına bakarsanız hücum futbolu oynamayacak Konya'ya. Hani kapalı bir şekilde olacak. Hani uzun toplarda Onyekuru'nun iş yapabileceğini düşündüğümden dolayı yani Onyekuru tercihim var. Tabii hani duran top vesaire penaltısı olabilir. Hani Belhanda'ya da katılıyorum ama benim içimden geçen Ahmet Oğuz'un biraz daha yavaş olmasından dolayı Onyekuru tercihimdir. Ondan dolayı.
Teşekkür ederim Ademciğim.
Rica ederim. Forvet adayımlarım ise sizin de bahsettiğiniz gibi Haji Wright. Ben bu adamı ne zaman alıyorsam beni üzmüyor. Yani geçen sene de <laughs> Antalya'da ne kadar aldıysam hat-trick kaptan puanı aldım. Bu hafta aldık. Hani ne zaman alıyorsam bu adam üzmüyordu. Bu hafta da öyle bir şey olacağını düşünüyorum. Muhtemelen kaptan adaylarımdan da biri olacak. İkinci tercihim ise Weghorst'un sakatlığında Cenk Tosun ilk 11'de başlayacağına ve en ileride oynayacağını düşünüyorum. Ondan dolayı Cenk Tosun'u düşünüyorum. Diğer forvet adayımsa Icardi, Mata'nın asistiyle golü yapabileceğinden dolayı Icardi son maçta biraz performansı vasat olsa bile yani Galatasaray'ın forveti Icardi'dir bu saatten sonra. Herkes alır yani. Onun için Haji Wright, Icardi, Cenk Tosun demek istiyorum. Bu şekilde tercihlerim Tolga'cığım.
Teşekkür ederim Ademciğim. O zaman hemen kaptan adaylarına geçelim. Yağmur, senin 11. haftadaki kaptan adayların kimler?
İki tane kaptan adayım var. Biri Haji Wright Antalyaspor'dan, biri de Belhanda. Yani kadro tercihlerimde de bahsettim. Haji Wright'tan en az 2-3 gol bekliyorum. Hani büyük iyi puanlar getirecektir. Kaptan olduğundan da dolayı da yüksek puan getirecektir. İkinci kaptan adayım da Belhanda. Belhanda'dan da gol ya da asistler bekliyorum. Umarım bizi yanıltmazlar ikisi de. Benim kaptan adaylarım bunlar.
Benim 11. haftadaki kaptan adaylarım Galatasaray'dan Sergio Oliveira, Antalyaspor'dan Ferdi ve Antalyaspor'dan Haji Wright. Burada altını çizdiğim üçünden en önemli oyuncusu Haji Wright olacak. Yani bütün kadrolarını da alırım herhalde. Antalyaspor'a bu hafta çok güveniyorum. Yani dehşet bir skor olabilir. 4-0, 5-0 gibi skor olabilir. Evet Ademciğim, senin 11. haftadaki kaptan adayların kimler?
Haji Wright herhalde Sosyal Lig'in kullanıcılarının %95'i kaptan yapacaktır. Genel sıralamada da mecburen yapacağız Haji Wright'ı. İkinci kaptan adayımsa Cenk Tosun. Çünkü hani tek forvet artı Weghorst'un sakatlığından dolayı Cenk Tosun Valerien Ismael'in kurtarıcısı olacaktır bu maçta bence. Onun için değişmeli White ve Cenk Tosun diyorum kaptan adaylarıma.
O zaman Yağmur, Karaas tercihlerine devam edelim.
Tamam söyleyeyim. Kara aslarımdan kalede Alperen Uysal ya da işte sakatlığına göre yani ilk maçtaki 11'deki durumuna göre Boffin ya da Alperen Uysal. Defans Caner Erkin, orta saha Belhanda, forvet Haji Wright.
Benim bu haftaki Karaas tercihlerim kalede Muslera, defansta Bünyamin Balcı, orta sahada Sergio Oliveira, forvette tabii ki de Haji Wright. Adem, senin Karaas tercihlerin kimler?
Kale Muslera, savunma Victor Hugo, orta saha Juan Mata, forvet Haji Wright.
Yağmur, bu haftaki teknik direktör adayların kimler?
Bu haftaki teknik direktör adaylarım Antalyaspor Nuri Şahin, Karagümrük Andre Pirlo. Yani Antalyaspor'un bu hafta zaten kadromda dörtledim. Teknik direktörü de almayı düşünüyorum. Artık bu hafta bir galibiyet almaları gerekiyor. Bayağıdır galibiyet alamıyorlar çünkü. Hasretler. Antalyaspor'dan Nuri Şahin diyorum. Karagümrük'ün de galibiyet alacağını düşünüyorum. Deplasman puanı olarak Andre Pirlo diyorum.
Benim bu haftaki teknik direktör adaylarım Galatasaray'dan Okan Buruk, Antalyaspor'dan Nuri Şahin. Bu iki takımın da yeneceğini, hatta abartıyorum fark edeceğini düşünüyorum. O şekilde Adem, senin bu haftaki teknik direktör adayları kimler?
Nuri Şahin ve Okan Buruk benim de Tolga'cığım.
Ortak noktada buluşmuşuz. Oyuncu tercihlerini yaptık. Kaptan adaylarını belirledik. Karias ve teknik direktör adaylarını belirledik. Şimdi Bir soru sorayım ben size isterseniz. Bu hafta sürpriz olabilecek bir maç var mı sizce? Ne düşünüyorsunuz? Hani bir maç söyleseniz hangi maçı söylersiniz? Kısaca.
Adem senden başlayalım bence.
Ben şöyle diyorum. Herkes Antalya'dan 4 dedi ama ya İstanbul inşallah yanıltmaz. Bir sürpriz olabilecekse İstanbul olabilir. İnşallah olmaz diyoruz ama sadece sürpriz olarak <laughs> İstanbulspor'u sadece düşünüyorum o kadar yani. İnşallah da olmaz.
Umarım olmaz. <laughs> Yani. Yağmur
Başka böyle sürprize açık bir maç bulamadım ben.
sen hemen, ben Yağmur'a söz verecektim ama hemen cümleyi ben devralayım Ademciğim.
Hı?
Benim birçok maçta sürpriz beklentim var. Hani bilmiyorum, içime doğuyor. Başta şu maça söylemek istiyorum. Trabzonspor Sivasspor maçı. Ben Trabzonspor'dan hiç defans veya kaleci almadım. Sadece Bakasetas'ı aldım. Bu da gol olur ya da penaltı olur diye. Sivasspor sürpriz yapabilir. Yani formunu tutturdu Rıza Çalımbay. Yani atın üstünde gidiyorlar, öyle söyleyeyim. Yine Fenerbahçe Başakşehir maçından Başakşehir tarafındayım ben. Hani Başakşehir bu maçta yenilmez. Net söylüyorum, yenilmez. Sonra Hatayspor Beşiktaş maçında da ben Hatay'dan yanayım. Hatay'ın da kısır geçecek bir maçta 1-0 veya böyle 2-1 gibi galip geleceğini düşünüyorum. O şekilde. Yağmurcuğum, senin sürpriz maçlarından gelir.
Benim sürpriz maçım, iki maçım var. Yani Kasımpaşa Kayseri, Kasımpaşa'yı sürpriz olarak görüyorum. Yani ne kadar belki siz görmeyebilirsiniz ama Kayserispor Galatasaray maçında çok iyi oynadı. Yani bildiğin sağdan sildi gibi bir şey neredeyse. Yani o kadar şey yapmışlar. Adapte olmuşlar maça. Çok iyi oynadılar. Ama Kasımpaşa'dan bu hafta ben bir sürpriz bekliyorum. Yani bir gol ya bir galibiyet, bir şekilde bir şey yapacaklarını, maçı kitleyip bir gol atıp ya da iki gol atıp 2-1 ya da 1-0 kazanacaklarını düşünüyorum. İkinci sürpriz düşüncemde Hatayspor'dan. Yani Beşiktaş belki ne kadar büyük olsa da, ne kadar etkili hücumları olsa da Hatayspor'da da bir Volkan Demirel etkisi var. Geldiğinden beridir pozitif bir futbol oynatıyor. Ya, bir El Kaabi'den bir gol falan, yani gol gibi bir asist ya da goller bekliyorum. Yani Hatayspor bir sürpriz yapabilir yine.
Yani ben de Hatayspor dedim ama Yağmurcuğum, ben Hatayspor'dan kaynaklı demedim. Yani Beşiktaş'tan kaynaklı Hatayspor sürpriz yapar diye söylüyorum.
Gerçi Beşiktaş'ta aynen Beşiktaş'ın oynayış stilinden, hani en basitinden teknik direktörden Valeri İsmail'den dolayı bir, ikincisi eksikleri biraz olmaya başladı.
Evet.
Fazla olmaya başladı. Weghorst yok. Ghezzal yok yanlış hatırlamıyorsam. Yani bakalım. Yani bu eksiklerden dolayı da bir sıkıntı yaşayabilirler dediğim gibi.
Bu arada hemen tekrar hatırlatalım. YouTube kanalımıza arkadaşlar abone olsunlar. Telegram kanallarımıza katılsınlar arkadaşlar. Bu videonun açıklama kısmında ve yorum kısmında bütün sosyal medya hesaplarımız olacak arkadaşlar. Burada bizi takip etmeniz ve Telegram kanallarımıza katılmanızı isteriz. Var mı sorunuz veya başka bir görüşünüz arkadaşlar? Bitirebiliriz.
Tolgacığım şöyle bir şey geldi aklıma ama konsept dışına bu haftalık bir şey çıkabilir miyiz ama moderatör olarak sana bir şey danışmak istiyorum.
Sen nasıl istersen Ademciğim.
Bu Fenerbahçe <laughs> evet, çok sağ ol. Bu Fenerbahçe Başakşehir maçı hakkında biraz konuşalım da aynı zamanda bir skor tahmini yapalım. Diğer hafta yayını açarken hani skora kim yakın bildik ya, öyle bir hani espri şekilde aramızda bu olsun olmasını istiyorum hani. Yapabilir miyiz öyle bir şey?
Tabii hemen yapalım. Hemen ben başlayayım istersen. Madem bana ilettin.
Heh, aynen öyle. <laughs>
<laughs> Ben bu maçta sürpriz bekliyorum. Yani Başakşehir maçı kitler. Hani yenemiyorsa da yenilmez. İlk aklıma gelen skor tahmini ne dersen, yani 0-0 ağır basıyor ama sanki böyle 1-1 diye yükseliyorum. Yani bu maçın skorunun 1-1 biteceğine içinde bir şeyler var. His tamamen tabii ki bu. İki takım daha farklı oynar. Kırmızı kart çıkar. Belli olmaz hiçbir şey. Benim Başakşehir favorim. O yüzden yenilmeyeceğini düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben söyleyeyim. Ya ben bu maça şey yapamıyorum. Hani öngöremiyorum kimin galibiyeti alır, nasıl olur, nasıl biter. Fenerbahçe de alabilir, berabere de bitebilir, Başakşehir de kazanabilir. Çünkü şöyle bir şey var. Fenerbahçe'nin defans açısından çok önde oynuyorlar. Arkaya adam kaçırmaları çok olasılı. Yani Karagümrük maçında Fenerbahçe'nin Karagümrük maçındaki performansını da gördük. Karagümrük 4 tane gol attı. Bu şekilde hani Başakşehir de bu şekilde oynarsa sistemi böyle değil ama Fenerbahçe karşısından takım takım gittiklerinde baktıklarında bu şekilde oynarsa çok gol bulurlar. Yani Fenerbahçe de gol bulur, Başakşehir de gol bulur. O yüzden yani skor olarak tahmin edemiyorum. Yani 2-2 de bitebilir, berabere de bitebilir. Fenerbahçe de yenebilir, Başakşehir de yenebilir. O yüzden ben bu maçta işin içinden çıkamıyorum yani.
Maşallah Yağmur. Bu hafta her şeyi söyledin.
Bu maç genelinde işin içinden çıkamıyorum yani.
<laughs>
Ne olur ne olmaz bilmiyoruz. Maçı gelince göreceğiz.
Çok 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 basit Yağmurcuğum. Bak şimdi ben yoruma başlayayım. 3-0 Jorge Jesus'a yazar bu maç. Bu kadar diyeceksin ya.
Bu kadar. Bu kadardı.
Hani <laughs>
<laughs>
Yok ben yok.
3-0 Jorge Jesus bitti.
Belli olmaz. Yine belli olmaz. Ben çıkamıyorum işin içinden. Bakacağız.
Yani sen biraz daha beraberliğe yakın mısın Yağmur?
Yani beraberlik de olabilir aynen. Yani iki takım da zaten gol bulacaktır. Fenerbahçe zaten gol bulur. Kaliteli ayaklarından dolayı.
Biz hangi maç için yemeğine iddiaya girmiştik acaba, hatırlıyor musunuz arkadaşlar?
Trabzon Beşiktaş maçı için miydi?
Hayır. Fenerbahçe Beşiktaş'tı galiba.
Evet.
He aynen. Berabereydi. <laughs>
Berabereydi. Onu Yağmur arkadaşımız kazanmıştı. Ben de bu maça tekrardan bir bahis açalım istiyorum.
Evet.
Ben <laughs> Başakşehir tarafındayım.
Ben berabere.
Yağmur beraberlik, Adem Fenerbahçe'nin galibiyetini seçiyor. Bakalım neler olacak. Bu arada bizi izleyen arkadaşlar da bu videonun altına Fenerbahçe Başakşehir maçının skorunu yazarlarsa, hangisi kim bilirse daha doğrusu onu Telegram kanalımızda hani bildiğine dair fotoğraflayıp gönderebiliriz.
Tolgacığım video uzuyor ama bu soruyu da not almışım ama bunu da sormadan geçemeyeceğim şimdi.
Sor Adem, sor. <laughs>
<laughs>
Şimdi Galatasaray'ı takip eden bir arkadaşımız olarak Juan Mata'nın performansını bu hafta nasıl buldun ve bu hafta bir iş yapar mı?
Evet.
Soru bu.
Yani ben
Çok basit. İş yapar. İş yapar, kötü mü iyiyim falan. O tarz bir şey.
şöyle söyleyeyim. Galatasaray'ın geçen haftaki performansı çok kötü olduğu için Juan Mata 11'de başlamasına rağmen net izleyemedik. İdmanlarda çok iyi olduğunu söylemişler. Hani birçok gazetecinin yorumlarını okudum. Yani bu maçta kendini gösteremedi ama kendi evindeki maçta muhtemelen dediğin gibi senin de hani tercih edilebilir. Riskli mi? Riskli. Ama asist veya gol atarsa da sana güzel bir puan kazandıracağını düşünüyorum.
Teşekkür ettim. Yağmurcuğum sen ne düşünüyorsun Juan Mata hakkında?
Kayseri maçında aslında beğendim ilk yarı. Yani kaliteli pasları, aralara pas denemeleri, hücuma katkıları falan. Yani bir şekilde beğendim. Yalnız ona destek olamadı takım arkadaşları. Sıkıntı oradaydı. Yani destek alamadı çok fazla. Yani ben bu maçtan yine aynı şekilde performans bekliyorum Mata'dan. Eğer oynarsa, oynatırsa Okan Buruk. Ki oynatacağını da düşünüyorum. Yavaş yavaş kendini de bulmaya başladı. Yani bir şekilde katkı verecektir hücum anlamında. Galatasaray'a olumlu katkı verecektir.
Teşekkür ederim. Tolgacığım buyur, evet yayını kapatabilirsin. Çok uzattık ama <laughs> arkadaşlar kusurumuza bakmasın.
Yok estağfurullah.
Böyle hani böyle bir futbol sohbetini seviyoruz.
Arkadaşlar
Ondan dolayı böyle üçümüz bir araya <laughs> gelince arkadaşlar da kusurumuza bakmasınlar. Sürçülisan ettiksek affola. Buyur Tolgacığım.
sıkıntı yok. 11. haftada Gaziantep Futbol Kulübü'nün bay geçeceği haftada birçok zor maç var. Bizler de merak ediyoruz hangi maçlar ne sonuçla bitecek. Gayet zevkli ve zor bir hafta olacak. Sonuçları dediğim gibi merakla bekliyoruz. Kanalımıza abone olun. Telegram kanalımıza katılın diyoruz. Son cümlem buydu. 11. haftada bol puanlı haftalar diliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.